Biz şimdi intermediate pasif testini çözeceğiz. Size bu sorular çıkarsa aslında nasıl çıkacağını da göstermeye çalışacağım. Mikrofonlarınızı açtım. Sorular sorabiliriz yine yani. Şimdi artık toplamda biraz pasif çalıştıktan sonra hangi blok sorusunu sormaya devam edeceğiz, tamam mı? Afrikalı, Amerikalı aktör varmış ki o harcamak, spend, virtually his entire career in Europe, kariyerini harcamış Avrupa'da demeniz yeterli. Burayı sonradan çevirseniz de olur zaten. Neredeyse bütün kariyerini Avrupa'da harcamak. Ira Aldridge. Consider fiilin eş anlamlısını yazalım. Think.
Karşılaştırmak değil mi? Consider.
Düşünmek direkt.
Ha, Düşünmek.
Aynen.
Ha, compare to.
Düşünmek. Bir kelime daha var. Regard. Bunların üçü de düşünmek. Düşünmek. Biri greatest interpreters, en büyüklerinden biri. Shakespeare'in en büyük yorumlayıcılarından biri. 19. yüzyılda. Şimdi 19. yüzyıldaki en büyüklerden biri olması ve zamanını Avrupa'da kariyerini geçirmesi, anladığımız kadarıyla hangi bloktayız biz?
Past.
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 Past'tayız. Ne yapıyoruz? Eski sistemle. Bu past, bu da past. Bu çünkü S takısı var ya, bu birinci hali.
Ve past değil.
Bu present, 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 bir daha present, future.
Past değil.
Future.
Tamam. Doğru cevap Adana kaldı. Bloğu belirlediğimizde soru çıktı. Ola ki çıkmadı. Şunla şunun arasında kaldınız. Ne demek bununla bunun arasında kalmak? Biri pasif, biri aktif.
Aktif.
Afrikalı Amerikalı aktör ki o zamanını burada geçirdi, Ira Aldridge, 19. yüzyılda Shakespeare'in yorumlayıcılarından biri olarak düşünüldü deriz biz. Hani Sümerliler düşünülür, Hitler işte şeyi olarak bilinir. Bu düşünmüyor. Shakespeare'in en büyük yorumcularından biri olarak düşünüldü. O dönemde böyle düşünüldü. Bakın, düşündü, düşünüldü. Bu aradaki farkı bu şekilde çeviriyle bulmamız da gerekiyor. Ne diyor? Buddhist temples in East and Southeast Asia.
Doğu ve Batı Asya.
Güney Batı mıydı?
Asya'daki Budist bir şeyleri. Bilmiyoruz bunu. Bilen varsa söylesin.
Tapınak
Ha, tapınak güzel. Budist tapınakları, temple, tapınak. İçindeki kelimeler de benziyor zaten. Temple, tapınak böyle. Buradakiler include'u bilen var mı? Dün bunun eş anlamlısı vardı.
Ne? Include ipucu değil mi?
İçermek.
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 İçinde miydi?
İçermek.
İçerisinde mi?
Evet. Involve içermek demek. Doğru. Include ve involve içermek. Ne içermek?
Tower'lar.
Duvarlar.
Doğru.
Tower, multi-story,
Multi çok böyle bir arada birkaç bir şeyin karışımı gibi bir şey.
Tamam. Structure of stone, brick, wood.
Ne, şey gibi.
Stone, kaya,
Ha, tamam.
Bakın şimdi.
tahta.
Structure.
Bir tanesini biliyorsan bile, evet.
Tower kule miydi? Yok.
Tower, kule.
Bir tanesini biliyorsan bile şunların hepsini kafanda ne kadar güzel özetliyorsun soru çözerken.
Oldu.
Ne diyor burada? Bu tapınakların şunları içerdiğini söylüyor bana. Gerisine gerek yok ki. Ne varsa içinde. Bana ne zıkkım. Ben gidip tane Budist tapınağı mı yapacağım? Çanakkale'de, İstanbul'da, Şırnak'ta bir yere yani. Zaten elektrik gelmiyor. Sonra <laughs> ki bunlar bilmek, know, as pagoda.
Olarak. Pagoda olarak
Pagoda olarak
Pagoda olarak.
Şimdi klasik sorumuz en temelde. Hangi bloktayız?
Present.
Present.
Buyurun eleyelim.
Present'tayız.
E gitti.
C gitti.
E gitti.
Evet, E gitti. B de gidiyor.
Bu da was'dan gitti, değil mi?
Gidiyor. Evet.
Was were past. Bu doğru cevap. Hadi diyoruz ki olarak bu ikisine kaldık. Son olarak bu ikisine kaldık. Burada ne yapacağız?
Olarak biliniyor.
Evet, olarak bilinir.
Pasif.
Bilir mi bu tapınaklar?
Hayır, pasif yapı olduğu için doğru.
Usually de varmış burada.
Yani
Geniş zaman diyelim.
Genellikle.
Sinan Dil'den. Present, gerçeklik anlatır. Çevirelim. Buradaki bu tapınaklar bunları, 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 bunları içerir ki bu yapıya da pagoda olarak bilinir bu yapı. Pagoda olarak biliniyormuş. Evet.
Elektronik kitap.
Bir elektronik kitap veya e-kitap.
E-kitap.
Mesaj ve yazı mesaj.
Dijital kayıt.
Tamam.
Ekran.
Dosya.
Yüklemek, metin, fotoğraf ve
Text ve metin fotoğraf.
Metin, fotoğraf.
Ki bu
ve ekrana.
display.
Ekran.
Yüklemek mi?
Bunu vermedim, bilerek vermedim. Göstermek. Şimdi ben hiçbir şey bilmesem de bunun nerede olduğunu anlıyorum en azından.
Present.
Neden öyle olduğunu anlıyorsun. Nereden anlıyorsun diyenler olabilir.
Past yok.
Genel bir yargı gibi.
Gelecekte yok, geçmişte yok.
Geniş zaman.
Genel bir
Genel bir yargı bence.
Geçmişle ilgili bilgi yok. Anlam olarak da veya işaret olarak da geleceğe götürecek bir şey yok. Arkadaş bu olay e-kitabın ne olduğunu anlatıyor. Ekranda yansımasından. Bu present'ın babası yani.
Hı hı.
Present.
Evet.
Hemen eleyelim.
D gidiyor.
B gitti, D gitti, E
Sebeplerini de söyleyeyim.
D, E gitti.
gitti.
E gitti.
D gider.
Was gitti.
Evet.
B de gitti.
E gitti. D gitti.
Denizli de gitti.
B de gitti.
Adana.
D de Would be.
B de gider hocam.
Would. Neydi bu would?
Geçmişten geleceğe.
Geçmişin geleceği.
Verb 2 olacaktı. That olacaktı. Would olacaktı.
Adana hocam sanki.
Tamam. Bu kaldı, bu kaldı.
Ceyhan.
Şimdi hala bu fiilin ne olduğunu bilmiyoruz. Bunu öğrendik ama.
Hı hı.
Bu ikisinin farkı nedir? Şu çizdiklerimin farkı.
Pasif, aktif.
Aktif, pasif. Şimdi burada resimler ve metin dediniz ya, imajlar, resimler var ki onlar
Yansıtılır ekrana.
ekrana yansıtılır. Ekranda gösterilir.
O zaman pasif.
Pasif.
O zaman pasif olacak.
Ceyhan.
Evde çözerken anlamını bilmiyordum. Baktın sözlükten anlamına display. Sonra çözdükten sonra bakacağız ya.
Sergilemek, değil mi?
Göster.
Göstermek vesaire vesaire anlamları var burada. Göstermek, sergilemek. Ha, ben burada yanlış yapmışım. Ekran üzerinde gösteren resimler olmaz. Ekran üzerinde gösterilen resimler.
Gösterildi.
Bu bir kere buradan gitmiş bir. Bir de consist'e bakacağız şimdi. Consist kendisi den oluşmak demek. O yüzden bu hiç den oluşulmak diye pasif olmaz. Consist her zaman aktif olan yapılardan biridir. Bunun için de not olarak mutlaka consist'i yazıp Longman'den çalışmak gerekir. Mesela şöyle bir örnek çalışacaksın. The buffet consists of several different Indian dishes. Büfe, açık büfe bildiğimiz birkaç farklı Hint yemeğinden oluşuyordu. Veya the audience, izleyiciler consisted mainly of teenagers, ergenlerden oluşuyordu gibi.
Hı.
Consist her zaman den oluşmak anlamıyla den oluşulmak olmayacağı için aktif oluyor. Evet, dördüncü sorudayız.
Antik zamandan beri.
Ne gördün?
Present
Antik
Antik
perfect.
Since.
zamandan beri.
zamanlardan beri. Tamam. Şunu gördüğünüzde gözünüz şöyle oluyor mu hemen? Antik zamanları koyuyor.
Present perfect oldu.
Evet.
Present.
Past.
Past'tan present'a doğru gidiyoruz.
Tamam. Ama dün bir örnek vardı.
Ay perfect dedim.
Onu da hatırlatmak isterim. Since'in içinde böyle 1995 orman yasası deyip virgül, boşluğu koyuyordu. Sonra virgül diyordu. Buraya bazılarımız hemen present perfect koymuştu. Yanlıştı o.
Evet.
Önce bu yasa yürürlüğe girdi deyip verb 2 koyacaktık. Diğer tarafa verb 2 koyacaktık.
Hı.
Ama burada bakın virgülü şuraya koymuş. Antik zamanlar verb 2 gibi işlev gösteriyor. Antik zamanlardan beri değil, buraya have verb 3 artık rahatlıkla koyabiliriz. Aradaki farkı anlatabildik mi?
Evet hocam.
Tamam. Antik zamanlardan beri eagle,
Kartal
kartal, fil
kullanmak.
Kullanmak.
kullanmak as a symbol of strength and courage.
Güçlü ve
Güç ve cesaretin sembolü olarak kullanıldı yaparız.
Güçlü ve Sembol olarak kullanılır.
Ya Rabbim zaten cümleyi veriyor değil mi sana? Çevirisi.
<laughs>
Kullanıldı deyip hem present perfect'i hem de edilgenini veriyor. Ya bu var ya, gözler sınavda bak şöyle yapar hemen. Had verb 3 is, verb 2, verb 2 bu. Bir de burayı kontrol edersin. Bu büyük kuş. Admire'ı bilen var mı? Çıktı bu da son zamanlarda.
Hayran olmak, admire.
Hayran olmak. Its powerful appearance. Appear.
Güç, appear, görünür olmak, görünürlüğüne güç gösterisi gibi bir şey mi?
Heh. Birleştir. Yok. Güçlü görünümü için.
Ha, güçlü görünüm.
Tamam.
Pray'de dua etmek galiba.
Tamam. Pray yok. Dua değil. Burada dua olmaz.
O pray mı?
Mesela bak. Şöyle yapacağım burada. Dua diye biliyorsun ya bu kelimeyi.
Evet.
Pray for Palestine var. Biliyoruz onları. O A'lı olan. Bu pray başka bir şey.
Pre.
Çünkü burada bu büyük dua kuşu demezsin buna.
Evet.
Bu demek ki başka bir kelime burada. Ben bunu yanlış biliyorum diye hemen şüphelenmen lazım.
Devasa.
Bu büyük ne kuşu?
Ne kuş? Yabani kuş gibi bir şey mi?
Fena değil, iyi tahmin. Av kuşu mesela.
Yırtıcı.
Ha, av kuşu.
Yırtıcı, av kuşu. Bak yaklaşıyoruz böyle yavaş yavaş. Bu kelimeyi burada tahmin etmeye çalıştığında o farkında olduğun diğer kelimeyle ayırdımına da varırsın. Bizim listeler halinde kelime yazmayıp cümle içinde kelimeyi tahmin etmeye çalışmamızın en önemli sebebi bu zaten. Kelimeler karışır liste halinde yazdığınızda. Ama cümleden çıkarmaya çalıştığınızda kelimeler karışsa bile bir zaman sonra ben bu kelimeyi buradan çıkartırım. O mesele çok önemli bizim için. Bu büyük av kuşu güçlü görünümü için hayran olmak. Bu niye pasif olmuş?
Kuşu hayran olunuyor çünkü. Kuş hayran olmuyor.
Kendine hayran olmuyor.
Kuş kendi hayran olmuyor bir şeye. Kuşa hayran olunuyor.
Kuşa biri hayran oluyor.
Hep hayranlık duyuluyor yani. Tamam. Çevirelim. Antik zamanlardan beri kartal güç ve cesaretin sembolü olarak kullanılmıştır. Ve bu büyük av kuşuna güçlü görünümünden dolayı hayranlık duyulmuştur. Hepsi antik zamanlardan beri olmuştur. O yüzden iki tarafı da present perfect.
Hocam dolayı anlamını mı kattık?
For'la dolayı anlamını eklemiş olduk. Evet.
Tamam.
For'den dolayı diye çevirmiş olduk ki bu iyi ki sordun. YDS'de iki kere arka arkaya den dolayı diye soruldu. Son YÖKDİL'de de son YÖK'le öncekinde YÖKDİL'de iki tane for çıktı. Den dolayı anlamıylaydı onlarda.
Tamam.
Ani, sarsıntı, yer, ki o, occur. Çok çıkacak bir kelime bu karşımıza. Yazalım. Occur, happen.
Olmak.
Olmak.
Gerçekleşmek gibi yani.
Ne zaman oluyormuş? Masses of rock. Kaya. Değişiyor. Pozisyon. Below. Altında. Dünyanın yüzeyi.
Deprem mi?
Call adlandırmak demek. Deprem olarak adlandırmak. Şimdi ben burada hiçbir şey bilmesem de kayayı biliyorumdur, depremi biliyorumdur.
Pasif oldu.
Bunun past veya gelecek olmadığını anlıyorumdur. Hiçbir şey bilmesem.
Evet yani. Ben de öyle hocam. Bilmediğim şeyi present yapıyorum hemen. Bilmiyorsam present.
Sonradan çeviriyorsun değil mi ama? Anladım.
<laughs> Çeviriyorum hocam.
Çünkü çevirdiğini görüyoruz.
Yanlışsa da yanlış.
Bir şeyleri topluyorsun. Was olmaz, bu olmaz, bu. Bursa. Şimdi toplayacağım bunu sonra. Diyor ki zeminin sarsılması, aniden sarsılması ki o meydana geliyormuş. Bu kayaların bilmem nesi bilmem nesi yer değiştiriyormuş. Buna da deprem olarak adlandırılıyormuş. Şimdi benim burada dikkat edeceğim başka bir şey daha var. Occur meydana gelmek demek. Mesela şöyle yazalım. Earthquake, kısaca yazdım. Deprem olmak. Deprem meydana geldi. Emine burada mısın?
Aktif değil mi?
Bak seninki çıktı. He?
Aktif değil mi hocam?
Aktif. Deprem meydana geliyor. Deprem neyi meydana geliyor?
Neyi geldi?
Hiç pasif yapılamaz.
Bilemiyorum.
Mesela deprem meydana gelindi.
Olmaz.
Oluyor mu öyle bir şey?
Olmaz hiçbir şekilde.
Olmaz. Occur de bizim go gibi, come gibi, live gibi, bak listeyi böyle kendi kendine ufak ufak oluşturuyorsun. Ha, bunları öğrenmiştik. Bunlar pasif olmuyor.
Olmuyor.
Adlandırmaya da bakarsınız. Adlandırılmak. Ha, deprem olarak adlandırılıyor. O yüzden ben burada eğer calls olsaydı mesela seçeneklerde birinci hali, aktifi adlandırmak olmaz. Adlandırılmak. Bu kelimelerde bizim mavi kitapta birinci bölümde vardı değil mi? Evet, aardvark ya da kum domuzu deniyormuş buna. Kum domuzu. Neymiş bu?
Afrika'nın
Afrika'da güçlü hayvan.
En güçlü hayvanları.
Güçlü hayvanlardan biri.
Biri. Mesela bunu çevirdiniz. Bu strangest başka bir şeymiş. Öğrenciniz mesela videoda çevirirken. Strongest en güçlü.
Strange.
Strangest en tuhaf. Aa, ben bunu karıştırıyorum mesela. Çeviri yapmanız bu yüzden çok gerekli. Öğrenmek ve fark etmek için eksik bilebileceğinizi. Sonra
Bunun verb hali ama şey güçlenmek gibi bir şey değil miydi?
tabii o şöyle o da. Çilek yemek dişleri değil mi?
Evet, o vardı.
Sen
Evet.
<laughs>
Güçlendirir.
Evet, ki onun vücudu cover kaplamak demek.
Tüylerle kaplıymış.
Tüylerle kaplı. Güzel. Stiff'i bilmesem de olur. Bir şey tüyle kaplı. Ya en azından Anıl neredeyiz söyle bize de bilelim nerede olduğumuzu.
Şu anda ya genel bir şey değil mi hocam?
Evet, çok güzel.
Genel yani present derim ben.
Present'ın da simple'ı bir de yani. O zaman
Evet, simple.
D gider.
Was gitti. Had gitti.
Denizli ve Edirne'de gitti.
E de gider hocam.
E de gidiyor.
şimdi bu ikisinin arasında kaldığınızda söylediği bir söz çok önemli. Ben de sonradan toparladım ya. Bu hayvanı anlatıyor bize.
Hı hı.
Tamam, present anlatıyor da present'ın da olma şekilleri vardı. İşte bu olma şekillerini içselleştirmek değerli. Simple present her zaman olan bir şey. Present perfect şu ana kadar olan bir şey. Bu present perfect have verb 3 veya has verb 3. Bu verb 1. Ne düşünüyorsunuz buradaki anlatımın hangisi olduğu konusunda?
Şey her zaman olan bir şey.
Her zaman olan bir şey
Genel şey yani.
Bu hayvanın tüylerle kaplı olması, tuhaf bir hayvan olması her zaman olan bir şey.
gibi.
Present, evet.
Evet, şimdi
Birinci hali değil mi? Ola ki ben bu ikisi arasında kaldım. Burada da bir fark var. Ne fark var? Fiilin anlamını da veriyorum bakın size. Cover kaplamak demek.
Vücut kendisi kaplamıyor, kaplanmış oluyor.
Evet, vücut Cenab-ı Rabbil Alemin tarafından kaplanmış orada. Kendi kaplamıyor bir şey. Mesela akşam annemle kitapları kapladık. Kitapları biz kaplarız.
evet,
Annem, ben kaplıyoruz bunu. Ama vücudu hayvanın bu tüylerle kaplanılmış gibi düşünün siz.
kaplı olarak geliyor.
O yüzden is covered oluyor. Bir de mesela merak edip cover yazarsanız buraya, fiil haline bakarsanız çok güzel örnekler verir size. Ha, Dan covered his face with his hands. Dan kapattı, kapladı yüzünü elleriyle. Ha, bu genelde bakın bir pasif de oluyor. Ne diyor şurada? The bulletin, bülten Türkçesi, bülten tahtası mesajlarla kaplandı. Değil mi? Çok güzel de bir örnek. Yedinci soru. Ne anlatıyor burada bize? Çok yorum yapmadan Hint Arap numaralama sistemi. Şimdi bizim işimiz önce şurayı bir toparlamak. Hint Arap numara sistemi. Buraya bir fiil koyacağız.
Evet.
Bu fiili de bağlaçlarda hatırlayın.
Numara sisteminden önce.
Hayır.
Yok, pardon.
Bunu bağlamayacağız. Fiili varsa fiili bağlayacağız.
Hmm.
Önemli bir hata oluyor, tamam mı? Hint Arap numara sistemi değil.
Ha, kullanmadan önce.
Since'deki gibi düşünün. Since'deki gibi düşünün. Virgülü buraya koysaydım Hint Arap numara sisteminden önce derdim.
Kullanımından önce mi olur?
Evet, çok güzel. Fiile koyarsak, fiili koyarsak fiili bağlıyoruz. Harika. Hint Arap numara sistemi kullanmaktan önce insanlar yapmak,
Evet.
Hesap makinesi.
hesaplama yapmak neyle?
Hesaplama.
Ve Baküs'le.
Abaküsle.
Ya buradan sonrasına çok da gerek yok zaten. Neredeyiz biz blok olarak?
Geç, geç.
Present'ta değil miyiz hocam?
Hemen söyle bize present olma nedenimizi de.
Şöyle şu anda Hint Arap numara sistemi kullanılıyorsa ondan önce hani present perfect.
Şimdi sen burada kendi şu andayı ekledin. Eklemeden bir çevir bakalım. Hint Arap numara sisteminin kullanma işi ve insanların abaküsle hesaplama yapma işi.
Günümüz.
Perfect hatta. Past'ın da
Hocam önce getirirsek had mutlaka oluyordu.
Past değil mi?
Bir daha söyle Burcu.
Past'tan önce oluyor hocam.
E tabi bu yani öncesini sonrasını boş verin siz.
Geçmişten önce oluyor.
Before'a bakmayın. Hint Arap numara sisteminin kullanılma işinin ve insanların abaküsle hesaplama yapma işinin nerede olduğunu çeviriden sonra anlayın.
He, doğru.
Geçmişte past.
Geçmişte.
Geçmişte oluyor.
Evet.
Geçmişin geçmişi.
Mezopotamya.
Anıl, tehlikeli olan şey bu.
Doğru.
Kendince yorumlayıp soruda past işaret yok, yapıştırıyorum present demenin bir sıkıntısı olabilir bazen.
Tamam. Doğru, doğru. Doğru.
Özellikle de bunu seçeneğe bakıp yapıyorsan anlamanız gereken şey şu. Hint numara sistemi ne zaman kullanılıyor? İnsanlar abaküsle hesaplamayı ne zaman yapıyor? Present'te olamaz yani. Çok saçma olur.
Tamam.
Gelecek zaten değil.
Evet.
Şimdi ele, ele, ele. Şimdi burada iki yol var. Birinci yoldan bahsedelim. Yine tense'ten gidelim. Zamanlardan gidelim. Burada iki tane olay var.
Olayları da sıralayan before var.
Önce gelince hocam had yapıyorduk.
Hangisi önce olmuştur bu olaylardan deyip zaman çizelgesine koymanız lazım. Hint Arap numara sisteminin kullanması ve abaküsle kullanma hesap yapmaları hangisi daha öncedir bu iki olaydan?
Abaküs kullanmak. Abaküs.
Abaküs kullanmaları.
Abaküs kullanma.
Evet, abaküs kullanma daha önce. Yani ikinci boşluk had verb 3 olacak.
Evet.
Doğru mu?
Evet, çünkü past perfect olacak.
Çünkü Hint Arap numara sistemi kullanılmadan önce abaküsle hesap yapıyorlardı. Hint Arap sistemi kullanılmadan önce abaküsle hesap yapıyorlardı. İkinci tarafı had verb 3 olması lazım.
Tamam.
İlk taraf had verb 3 olamaz. Saçma olur. Tamam. Buradan çözebiliriz 1. Sınavda böyle sorular çıkıyor. Buradan çözemediğinizde ne yapacaksınız? Hangisi önce sonra? Aktif, pasif size burada yardımcı olacak işte.
Hocam ben kesin A yapardım direkt ya.
Neden?
Kullanımından önce dediği için had yapardım.
Şimdi burada önceden eğer ezberlediysen before'un içinde şu olur, dışında bu olur falan gibi şeyler ondan dolayı. Şimdi sen soruyu tam çevirmediğin için burayla alakalı düşündüğün için sıkıntı yaşıyorsun. Şöyle bir şey söylüyorum ben sana mesela. İstanbul'u Fatih fethetmeden önce gemileri karadan yürüttü. Buradaki iki olayı birlikte değerlendirmen lazım. İstanbul'u fethetmeden önce gemileri karadan yürüttü. Hangisi daha önce oldu burada?
Karadan yürüttü.
Gemileri yürütmesi.
Daha önce oldu. Yani İstanbul'u fethetmeden önce dersen sen fethetme işini önceye koyamazsın o zaman.
Anladım. Tamam.
Burada da çeviriyi sadece burayla beraber yaparsan güdük kalır. Since'te de bu durum vardı. Şimdi bunu bir çözelim önce. Hint Arap numara sistemi kullanılmadan önce dediğimizde burada direkt had verb 3 koyarsın. Çok normal ama ikisini beraber değerlendirin demeye çalışıyorum. Anlaştık mı burada?
Tamam hocam.
Hint numara sistemi kullanılmadan önce insanlar abaküsle şöyle yapacağız. Hint numara sistemi kullanılması işini bağlacın içindeki yapıyı koyun buraya. Diğerini buraya koyarsanız evet bu past perfect yaparsınız. Buraya koyarsanız. Çünkü buna göre daha geçmiş. Ama çeviriyle iyi sağlam bir zemine oturtursanız şöyle olur bakın. Şunu silelim. Koymayalım herhangi bir şey. Çizelim tekrar. Hint numara sistemi kullanılması burası. Bu kullanılmadan önce abaküsle kullanıyorlar, hesap yapıyorlardı. Abaküs daha geçmiş olacak. Oldu mu şimdi?
Hocam anladım.
Tamam. Ama burada tabii.
Hocam ben de bir şey Özür diliyorum, lafınızı böldüm.
Tamam. Buyur Özlem.
Ben de arkadaşım gibi A şıkkını işaretlerdim. Çünkü ikinci cümle zaten pasif değil mi? By ancient Sumerians diyor ya.
Özlem şimdi ona geleceğiz. Şu anda had verb 3 kullanmamanız gerektiğini burada anladınız mı önce?
Evet.
Bunu daha da sağlamlamak için o zaman hala böyle kafasında ufak şüpheleri olanlar için de şunu da söyleyelim. Yine aynı yerdeyiz. Had verb 3'ün nerede olmaması gerektiğiyle. Hint Arap numara sistemi, buraya had verb 3'ü koydunuz. Had verb 3'ü böyle işaretlediniz. Böyle bir tense ya. Had verb 3'ten önce bir tense var mı? Ki buraya koyasınız onu. Yok. Before'un içine had verb 3 koyamazsınız yani kısacası. Şimdi Özlem'in uyardığı noktadan çözeceğiz. Birinci aşama buradan çözdük. Olayları sıralama işini mutlaka çeviriyle çözmeniz lazım. Çeviriyi de mutlaka iki tarafı birden yapmanız lazım. Tek taraftaki çeviri sizi hep yanlışa götürecek. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. A seçeneğindeki yapılarla D seçeneğindeki yapıları bir karşılaştıralım. Bu aktif mi pasif mi? Çizdiğim.
Aktif.
Aktif.
Bu
Aktif.
Pasif.
pasif.
Bu da
Bu aktif mi pasif mi?
Pasif.
Pasif.
Aktif. Çok güzel. Birbirlerinin tam tersiler bunlar. Şöyle yapıyoruz. O çok basit. Onu zaten bu ders pasif testiyle falan sağlamladınız yani. Dibine kadar sağlamladınız. Çok iyi. Hint Arap numara sistemi kullanıyor mu, kullanılıyor mu?
Kullanılır.
Kullanılıyor.
Kullanılmak, pasif. İnsanlar yaptı mı hesaplamaları, insanlar yapıldı mı hesaplamaları?
Yaptı.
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 Pasif olmaz. Yaptı. Bir şey söylemiştim geçen hafta.
Perfect'liği gitti.
He?
Perfect'liği gitti ama.
Evet. Past perfect kullanmak zorunda değiliz yani. Ve soruları çözmek için birden fazla yöntemimiz oluşuyor. Her gördüğümüz yeni konu bize aslında soru çözümünde daha farklı bakış açıları kazandırıyor. Amacımız da zaten bu arkadaşlar.